Timothy'nin Procrastination kitabı aslında başlığı kadar ilginç bir kitap. Türkçesi savsaklama demek procrastination'ın. Online derslerde beden eğitimi ve spor öğretmeni olarak biz de çocuklarla ders yaptık. Tabii bu dersler ben lise kademesinde olduğum için hareketten ziyade iki ders saatinin muhakkak bir saatini kitap konuşarak veya ilginç şeyler konuşarak geçirirdik. Aslında çocuklara soru sorarak onların ruh halini anlamaya da çalışıyordum. Çünkü çok zorlu bir süreç geçirdik bu pandemi döneminde. Bu zorlu sürecin ardından çocukların birçok şeyi evde düşünüp farkına varması bizim mutluluğumuz oldu. Bunun yanında daha çok oyunla meşgul olan, sosyal medyada takılan öğrencilerimiz de var. Her biri çok başka, çok başka hayatları, çok başka meşgaleleri var. Tabii biz bir şey istiyorsak, bir şeyin düzelmesini istiyorsak veya yanlış olduğunu düşündüğümüz şeyler varsa önce onları anlamamız lazım. Bir şeyi anlamadan değiştirmek için çözüm bulamayız. Çözüm bulmamız için en iyi şekilde anlayıp ona göre bir yol çizmemiz lazım kendimize. Bu noktada çocuklara soru sormamız çok önemli. Ben mesela en çok sorduğum sorulardan bir tanesidir bu. Genelde okula yeni gelen dokuzuncu sınıflarda. Sizin çağınızda çocukların, gençlerin problemi nedir diye sorarım hep. Değişik cevaplar alıyorum. Tabii bu Procrastination diye okuduğumuz kitapta, Timothy'nin ellerinden çıkan kitapta da savsaklama dediğimiz şeyin aslında karşılığını da alıyoruz çoğunlukla çocuklardan. Savsaklama, her savsaklama bir ertelemedir ama her erteleme bir savsaklama değildir diye aslında erteleme ile savsaklama arasındaki ayrımı yapmış bize. Yani burada aslında demeye çalıştığı şu: savsaklama herhangi bir işi, zamanında yapılması gereken bir işi hepten, hep, eften püften sebeplerden dolayı erteleme işidir. Ama erteleme, mesela günlük bir plan yaptınız. Sabah şu saatler arası kitap okuyacağım. Bu saatler arası evde annemin işlerine yardım edeceğim. Akşam babam şu saatlerde gelecek, alışveriş yapması lazım. Onun geldiği saatlere denk gelecek şekilde markete gideceğiz. Onunla beraber alışveriş yapıp ona yardım edip eve beraber geleceğiz şeklinde bir plan yaptınız ama bir aksilik oldu, Allah korusun anneniz rahatsızlandı. Mecburen sizin yaptığınız planda da bir aksilik olacak, aksama olacak. Aslında bu bir savsaklama değildir. Bunu tarif ediyor ve çok güzel metotlar uygulamış kitapta. Gerçekten çok hoşunuza giden bölümler olacak. Bu aslında bir akademik tez tadında hazırlanmış, tezin kitaba dönüştürülmesiyle oluşmuş bir kitap. Ama sizin bildiğiniz yani standart böyle ağır tezlerden değil, çok keyifli bir kitap. Bazı yerlerde düşüncelerinizi, neyi ertelediğinizi soruyor size mesela veya neden ertelediğinizi ve bunun üzerine size çözüm yolları üretiyor. Kitap o yüzden çok kıymetli. Biz bunu, benim okuma grubu öğrencilerim var lisede. Tabii onun dışında dışarıda da üniversiteyi kazanmış yeni öğrencilerle okuma gruplarımız var. Bu gruplar çok kıymetli. Burada da Birkaç video çekeceğim bununla ilgili, okuma grupları ile ilgili. Burada da değinmiş olayım. Konuyla ilgili derinlemesine bilgi almış oluyoruz aslında bu kitabı okuduktan sonra. Tabii okumak yetmez. Biz öğretmenler olarak anlamlandırmamız lazım. Anlamlandırmaktan kastım şu: bu problem, bizim problem olarak gördüğümüz şey savsaklama işi, yeni neslin bir problemi ise, bir derdi ise buna acaba nasıl bir çözüm yolu bulabiliriz? Bizim düşünmemiz gereken şey bu aslında. Bu noktada çok faydalı olacak bir kitap. Muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Timothy'nin Procrastination'ı. İyi okumalar, hoşça kalın, sağlıkla kalın.